Şu anda zaten belediyelerden haber bekliyoruz. Hani en kısa zamanda bu tedirginliği de üzerimizden atmak istiyoruz ki rahat edelim. Herkesin ekonomik kendine, binada oturanların ekonomik durumları var. Kirayı ödemeyenler olabilir. Hani devletin bir imkan sağlaması lazım ki biz hani kafamız olarak rahat edelim yani. Evet, unutuluyor. Bence unutuldu çünkü şu anda herkes başka şeylere kafasını yoruyor. İnsanlar bir şekilde hayatlarını sürdürüyor.
Şehrimizde burada da unutuldu. elli iki yıllık binada Bakırköy'de oturuyorum. Ee, sonuçta e, depreme dayanıklı bir bina olmadığı tespit edildi ama ekonomik şartlardan dolayı taşınma imkanı yok. Bir deprem olduğunda şunu düşünüyorum, İstanbul'un kurtulma şansı yok.
Toplum olarak çabuk unutuyoruz. Yani acıyı o an yaşıyoruz, belli bir süreden sonra normal rutin hayata geçiyoruz. Ha buna bizim insanların hani taşınma şansı yok. Örneğin e, depremi deprem konusunda devletin el atması lazım. Bina dayanıksız. Aynı düşünceyle yaşama şansın yok. Her dakika o korkuyla yaşama şansın yok. Çünkü rutin sürdürmek zorunda olduğun bir hayatın var.
Dönüşüme gidecek, biz onun için beklemedeyiz. Bence unutulmadı, biz unutmadık.
Unutuldu çünkü kentsel dönüşüm fazla yok. Ha, yapılıyor ama o kadar değil.
Deprem olan bölgede hayatta unutulmaz zaten. Ama e, İstanbul veya deprem olmayan, yakın zamanda deprem olmayan yerlerde e, geçmişe göre bir miktar unutuldu. Bir miktar da unutmak zorunda kalıyorlar. Bizim şehrimizde de deprem olur mu diye düşünce unutulmaz. Ama o ilk baştaki korku biraz gitti. Hala binalarını ölçtürmek ve gelmek isteyen çok kişi var. üç yüz binin üzerinde yapı stoğu var. Hani bunların durumları iyi olmayan, bu tespit edilmiş. Bunların bir an önce iyileştirilmesi ya da yenilenmesi gerekiyor. Yani ekonomi de çok önemli. Şimdi mevcut e, insanların e, beklentileri de var. Ben bu binamı incelettirsem Problem çıksa, problem çıkarsa evi boşaltmak zorunda kalacağım. Nereye gideceğim, ne yapacağım düşünceleri var. İncelettirirlerse, incelettirirlerse yani yeniden yapılması veya yıkılması gerekir bu riskli binaların. İki yol var. Bunu yaptıracak parası yok çoğunun. Yani şöyle hala devam eden işler var. Genelde kurumsal, devletle ilgili okuldur, işte hastanedir gibi yerlerde çalışmaları hala sürdürüyoruz. Ama evlerde durum ortada. Bir miktarı o günkü korkuyu atlattı, hayata daldı, başka şeyler düşünüyorlar. Geçim düşünüyorlar, işlerini düşünüyorlar. Ama bir miktarı da hala düşünüyor ama incelettirirsem benim binam ne olacak sorusu var. İnsanların imkanları yoksa, imkanları yoksa e, ya devlet kurumlarından ya belediyelerden e, destekler alması gerekiyor. Ülkemizde de sorunlar var. Sadece deprem değil ki, şanssızlığımıza bakın. Yani bir de e, bu İsrail'in Filistin'e saldırması olayı, dünya kadar çocuk ölümü. Yani devlet de depremi unutmuş değil. E, harıl harıl çalışıyorlar deprem bölgelerinde, biliyorum. Düşünceler biraz bölündü diyebilir. Karot alındıktan sonra zaten e, binalarda mutlaka bir şey yapılması gerekiyor. Çünkü o kayıtlara giriyor. Kayıtlara girdiğinde geri dönüşleri yok. Ev yapacaklara, güçlendirileceklere olanaklar sağlanmalı. Her gün burası hiç boş değildi. Sürekli birileri geliyordu. Yani haftada beş on kişi anca geliyor artık. beş on kişi geliyor. Ama okuldur ya da hastanedir gibi yerler zaten mecburi tutulduğu için onlarda hala çalışmalar devam ediyor. Okullar açılıncaya kadar çoğu yetiştirildi. Yani üç yüz binin üzerinde riskli durumda binalar var. doksan dokuzdan sonra çok şeyler değişti. Ee, binalarda kullanılan beton kalitesi, kullanılan inşaat demirleri, kontroller, e, yapı denetim kuruluşları oluştu. Yani bunların arasında tek tük yine kötü zeminlerde bina yapımları oldu, hatalı durumlar oldu ama geçmiş yıllara otuz kırk sene öncelere gidildiğinde yıkılan binaların çoğunluğu o şekilde. Bunların bir kısmı e, kalitesiz beton, kalitesiz işçilik, işte uygun olmayan işler yaptı. E, bilinçsizlik de var. Zemin olaylarını çok incelemediler. Zaten yıkılan yerlere bakarsanız kötü zeminlerdeki yerlerde hasarlar oldu. Eski binalar, eski yönetmelikle yapılan binaların çoğu gitti. Yani sadece beton kalitesi değil.